Yanımızda Sebahattin abimiz var. Ona da birkaç soru sormak istiyorum. Öncelikle turnuva için teşekkür ederiz. Bir görüşlerinizi alalım.
Evet, dernek yönetimini bu güzel girişimden dolayı tebrik ediyorum öncelikle.
Durumlar nedir?
Başkanı yönetim kurulu. Bülent Kürt kardeşim çok fedakar bir şekilde çalışıyor. 20 sene önce biz bu sahalarda finaller yapmıştık. 20 sene geçmiş. Nesil biraz değişti. Ama sağlıklı bir toplum, sağlıklı oyuncular. Centilmence maç görüyoruz. Herkesi tebrik ediyorum. Bu izleyicileri de kameraya çevirirsen hepsi bu ilgiyi, bu sevgiyi hak ettiğimizi düşünüyorum. Tüm topçulara başarılar diliyorum.
Peki tek bir sorum var.
Evet Mustafa.
Sizce finali hangi takımlar oynar ya da şampiyon kim olur?
Finali daha 4 takımı gördük. 6 takımı görmedim. Ama bugünkü galip gelen Vamos ve Hatay Medeniyetler sanki final oynar gibi.
Çok teşekkür ederim.